Oyun Defteri'nden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza.
Ben İbrahim.
Bugün sizlerle beraber Minecraft Hızlı Survival'ın 18. bölümünü oynayacağız ve gidip at bulacağız. İbrahim kendisi şeyden mi, sudan mı bulmuştun? Birkaç tane dungeon'dan çıkardık, şeyden, mağaradan çıkarmıştık ve İbrahim sudan bulmuştu galiba birkaçını, değil mi? Burası İbrahim'in kişisel sandığı. O işte oyundan çıkarken eşyalarını falan buraya koyuyor. 4 tane yerimiz var, bunların ikisini alacağız, değil mi? İkisi de ben de veririm sana yol istersen. İbrahim setini giydi. Artık at bulmaya gidelim. Önce uyuyak dur. Bu arada şu yaptığımız yarı çalışır sistem hala yarı çalışır. Yani ona yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Tam çalışıyor.
Şeyimiz var mı? Şeyini aldın mı? Ha, almamışsın, al.
Evet.
Yemek de alalım. Bekle, elma var, şeker var. At için. Yemek, bir saniye, yemek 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 yemek. Bifteğimiz var mı hazır? Var. O güzel, bayağı var. Güzel. Bu şey sistemleri güzel oldu ya. Yemek sıkıntımız sıfır. Gel bakalım. Şimdi nerede atlar? Şu taraftaydı galiba. Yo.
Atlar bayağı uzaktaydı hacı.
Biz bu tarafa gitmiştik. Şu tarlayı atlayalım. Gel gel.
Okyanustan gitmek gerekiyor hacı.
Aynen öyle, seni kurtarmaya gelmiştik şu yoldan galiba. Atla bunu, atla. Heh, haydi bakalım. <laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Arkadaş. Su altında mağaralar olduğu için tabii akın.
Evet, çok geldik.
Nice.
Evet. <laughs> Arkaya gitti. Geldik. <laughs>
<laughs> Şaka.
Hadi. Şimdi hatırlıyorum. Sana şuradan gelmiştik. Ana aynı serideydi değil mi seni bulduğumuz? Şu ana kadar bir 40 bölüm olmamız gerekiyordu. Şu ana kadar bir 40 bölüm olmamız gerekiyordu diyorum. Aha bak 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 bak.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Biz yapmışız. Ulan kaybettin mi beni?
<laughs> Abi seni takip ettim, iskelete çıktım.
Tam eski şeye gel. Botu bıraktığımız yere gel. Ha tamam, buldum buldum, arka sağındayım. Görürsün beni. Yemek yiyorum. Geliyorum. Dur oldu. Heh, gel gel. Sen bana oltayı fırlat, kafamda kalsın.
Volta yok.
Nice.
Ne nice abi, voltayla mı at tuttu?
Olta atacaktın bana. Takip edecektin. Oltayı takip edecek.
<laughs> Allah'ım ya. Ya ne kadar ama.
Bak şurayı yapmışız bak. Köprü yapmışız oraya bir tane. Şey zamanında. Bölüm artık videoda mı yapmıştık?
Yapmadık mı?
Videoda yapmadık mı?
Heh.
Ağzına edeyim ben. Biz sana buradan gelmedik galiba.
Başka bir kıtada bulduk bunu.
Bak.
Amerika kıtasında bulduk.
Amerika kıtasını bulduk. <laughs> Kim bulmuştu Amerika? Ben buldum. Kim bulmuştu? Bak sesin kesik kesik geliyor.
Kristof Kolomb.
Heh. <laughs> Bir daha söyle.
Kristof Kolomb.
Bir daha.
Kristof Kolomb. Ne diyorsun?
Ağzını edeyim. Atlar nerede atlar? Çok güzel atlar vardı, hatırlıyorum. Deri için katletmiştik şu an. Hop. Hop. Aman tanrım, Tarzan gibiyim. Lanet olsun dostum. Oh.
Tarzan Amerikalı mı?
<laughs> Evet. İşte tam Amerika'yı Tarzan bulmadı mı? <laughs>
<laughs> Abi
Gel gel.
bu kadar mantıksız şey bulduk görmedim.
Atla. Galiba geldik ha. Biliyorum, hatırlıyorum buraları.
Burası değil oğlum. <laughs> Burası bir yere çıkmadı Hamza.
Hayır hatırlıyorum, gel. Şu sen indiğinde şu kızağı da alsana.
Aldık.
Oha tek attı, ben 3 saat vuruyorum elimle. Hatırlıyorum İbrahim, yaklaştık.
Burası değil Hamza, burası.
Ya gel takip et bak, ben biliyorum.
Ya burada
Ya ben biliyorum yolu, sen merak etme.
bizde yer kalmadı. Bizde yer kalmadı.
Sen merak et. Ya sen merak etme, ben biliyorum yolu.
Kankiş evi kaybettik.
Ya ben biliyorum evin yolunu, sen merak etme.
Tabii canım. 2 dakika sonra kaybolduk.
Var mısın?
<laughs> Hamza kaybolduk.
<laughs> Hamza kaybolduk.
Heh.
2 dakika sonra kaybolduk bak.
Heh, aynı şey gibi. <laughs> Dejavu. Abi nerelere geldik biz, yanlış mı geldik ya? Ya yanlış gelmedik.
Yanlış geldik. Burası oğlum.
Ya çok net hatırlıyorum, yanlış gelmedik.
Abi büyücü evin içinden geçecektik biz hatta.
Ya o ha, tövbe.
Ne tövbe lan, büyücü günah mı?
Tamam. Abi nereye gidelim? O zaman bir şeyler yapmamız lazım. Tamam, koy kıza götür bizi İbrahim. Nereye koydun? Ha, <laughs> koydun sandım.
Nerede?
Elinde ya.
Elimde mi? Elimde niye şu an bir şey yok?
Ha, tamam, sağ klik yap, koyar o. Suya biraz ileriye. Koy bakalım. İbrahim bir 2-3 yap. Tekrar koy.
Üçüm boş şu anda.
At o zaman, at anasını. At, Q'ya bas. Heh, attın.
Aha, olmayan şey gitti.
Heh, güzel. Al.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönme.
Anam anam battı anam.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Oha batabiliyormuş. Bin bakayım.
Abi,
Binsene kardeşim.
abi sen söylüyorsun sen.
Hayır sen sür bu sefer, hayır. Ben gel kötü.
Kasıyor, yüklenmiyor, kasıyor.
Bana. Ay gel.
Ay dur, şunu yapabilir miyim?
Hayır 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 ya.
We are the champions. Gel lan.
Gidiyorum ben.
Ya gel.
Gidiyorum ben.
İbrahim. İbrahim.
Ağzına bak. Hamza kurtar beni.
<laughs> İbrahim gel.
Burası bir yere çıkmıyormuş Hamza, kurtar beni.
İbrahim düdüğünü çal, düdüğünü çal. Aferin sana. Gel gel. Allah'ım üstüne kapattım, çok güzeldi. Gel gidelim ya, gel. Şu atları artık bulalım.
Atlar burada değil, burası çöl.
Ya ben biliyorum ya, gel bir ya. Gel bak gel. Hissediyorum abi, atlar burada.
Sen ben misin destekleyen lan?
Niye atı hissedebilirim?
At istemez.
Çünkü ben at soyundan geliyorum.
Hayır.
Evet, benim atalarım attı, tamam mı?
Hamza at.
Darwin'e kafa atan adam. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi yavrum. Ben insan oldum, sen olamamışsın İbrahim.
Hani attın lan?
E tamam, insan oldum işte.
Allah'ım ben neredeyim?
At soyundan geliyorum. Sen beni böyle çılgınlar gibi takip edecek misin? İbrahim takip etme, takip sayım artıyor. Tamam gel gel <laughs> gel gel gel. <laughs>
Evet.
Benim takıntılı fanlarım var İbo.
Birinci sınıflar mı?
Hayır, anaokulundan beri.
<laughs>
Ama anaokuluna gitmedim işte, öyle bir takıntı yani. <laughs> Ah. Fanlarım benim böyle parmakla gösteriyorlar dışarı çıktığımda, tamam mı?
Aleyna.
<laughs> Ya Aleyna değil, Hamza'yım ben.
Sus Aleyna sus.
Parmakla gösteriyorlardı beni küçüklüğümden beri.
Ama Minecraft'ta kor parmak.
Minecraft'ta değil salak. <laughs>
<laughs>
Mesela evden çıkardım, çarşıya giderdim, Defacto'ya girerdim. Hepsi böyle durup parmakla gösterirlerdi beni.
Defacto'ya gidip parmakla gösterdim.
Evet. Sonra mesela okuldan, sınıftan çıkıp tuvalete giderdim. Böyle hademeler beni parmakla gösterirdi.
Ay nasıl söylüyorum?
<laughs> Evet, bak bak Aleyna'ya bak, gidiyor tuvaletini yapmaya gidiyor bak.
<laughs> Allah'ım.
Sonra dur dur canım. Bak bu da beni okla gösteriyor. Ölsene yavrum. Anam. Hiç ya, adam hiç umrunda değil anasını. Ben burada final countdown yapıyorum, adam orada yemek yiyor ya. Ananı avradını.
Bu sefer beraberiz Hamza.
Gel.
Bir yere çıktı Hamza.
Hiçbir şey göremiyorum İbrahim.
Dağın içinde madene giriyoruz Hamza.
İbrahim burada ne var? Oha meşale. Anam İbrahim buradan çıkalım İbrahim. İbrahim geri, İbrahim geri. Geri bas İbo. Geri bas İbo. Hadi İbrahim yapabilirsin.
Pek çok insanın hayali gerçek.
İbrahim yapabilirsin. Buraya atlayabilirsin İbrahim.
Hayallerinin hayal olmasına izin ver.
Atlayabilirsin. Heh helal be.
Bu yoldan başka biri olarak çıkmak istiyorsan burada böylece durmayacaksın.
Öyleyse yap artık şunu. Hayallerini gerçekleştirmeye bak. Yap şunu. Hiçbir şey imkansız değil. Yap artık şunu. Hayallerini gerçekleştirmeye bak. Şöyle, şöyle, şöyle. Sadece yap.
Hayallerinin hayal olmasına izin ver.
Yeah.
Atlayabilirsin. Heh helal be. Düşeydin de güle Allah.
<laughs>
<laughs> Ölüyor muyum o? Başıma geldi dedi.
Tamam anga.
Allah Allah. Fight Club'a döndü. Gel.
Abi arkadan zombi vurdu bana.
Gel İbrahim gel gel. Anasını sattığımın yerinde.
Atmaya gittik.
Ölsene kardeşim, göremiyorum ben hiçbir şey. Niye göremiyorum? Parlaklık mı az? Parlak. Ana hiçbir şey göremem İbo. What?
Hamzacık burası gök. Burası ne lan? Oğlum.
Burası
Önümüzdeki yere baksana bize.
Abi gel çıkalım şuradan, gidelim evimize gidelim.
90 60 90 daha gördük abi.
Ya ederim atı. Ben evi özledim İbrahim.
Abi senin yüzünden.
İbrahim beni eve götür. Kavga istemiyorum.
Hayır. Atı bulacağız. Atla geri döneceğiz, tamam mı?
Beni eve götür İbrahim.
Sana atla geri döneceğimiz.
Tüm İbrahimler aynısınız. Bir saniye kardeşim, dayama.
Geri.
Dayama bir saniye. <laughs> Çıkış yapıyoruz şurada. Bak Aleyna çıkış yapıyor. <laughs> İlk parçasıyla büyük bir çıkış yaptı. <laughs> Tamam.
Ama fanları çıkamıyor.
İbrahim takıntılı fanım neredesin?
Buradayım.
Gel ve beni parmakla göster, tamam mı?
Tamam. Allah'ım.
Dağ başını duman almış.
Gümüşdere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 sesimizi.
Yürüyelim arkadaşlar. Yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla
Her yer inlesin.
sesimizi.
Yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Dinlesin.
Yemin ediyorum eve ne güzel geldik ya.
Buradan boş boş gezdik geldik. Hepsi.
He ya ne güzel at bulduk ya. Bir uyuyak da yarın tekrar gidek.
Aynen.
At istiyorum. Gel beni al. Aha şurada sol sol sol. Sağ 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 sağ.
<laughs>
Kanka elim girip çıkıyor.
Evet.
Niye duruyoruz?
<laughs> Yüklemesini bekliyorum.
<laughs> Işıklar var sanki.
Hamza ben biliyordum burası olduğunu.
Aa, aa, haydi. Haydi. Oh my godness. Şimdi ay seçim mi yapacağız? Aman torem. Aman torem, atlara bak.
<laughs> Atlar bak maşallah.
Abraham, şu atların güzelliğine bakar mısın adamım?
Bakarım adamım.
Şu lanet olası atların güzelliğine bakar mısın?
Baş döndüren dolgun atlar.
<laughs> Bu atın niye sırtında ruh kumu var adamım? Bu at niye tamam Mevlana yapmaya başladı? <laughs>
Mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah.
<laughs> Bilmiyorum, bir sıkıntısı var herhalde dostum.
Bu atın üstünde ruh kumu var adamım.
Bu at madene mi iniyor dostum?
Hadi atalım adam. <laughs> Tamam susuyorum. Kendim gülüp kendim eğleniyorum. Bu ne ya? Adamım ben hangi atı sahiplenirsem?
Dağın içinde bir dağ var dostum.
Sen hangi atı istiyorsun adamım?
Beyaz ya ruh kumulu olan.
Ruh kumlu olan. Ben beyaz alayım, sen ruh kumlu olanı al adamım.
Ruh kumulu olan almayacağım.
Neden ama? Ne güzel.
Çünkü burada silah yok.
Her atın bir ruhu vardır adamım.
Ama kumu yoktur adamım.
Ama o atın var. <laughs> Evet, hangi at? Ben beyaz seçtim. Çık git.
Niye herkes beyazı seviyor Hamza ya?
Çık git.
Yeter yeter. Beyaz ne?
Ya hayır bak şey var, bir de alacalı çok güzel bir renk daha var da o yok burada. O olsa onu alacağım. Şey klasik at, böyle şey sembol at. Var ya, at denince direkt akla o geliyor. Bilirsin, görsen bilirsin.
Benim kahverengi düz kahve.
Aynen aynen, kahverengi çok güzel tatlış bir şey de göremedim.
Asil bir at lazım Hamza. Buradakiler ibne benziyor.
Ya beyaz asil mi kardeşim, beyaz asil mi? Pamuk prenses gibi dolaşmak mı istiyorsun etrafta? Ama yani şu an işlerin en mantıklısı. Aha. Ulan her videoda bir kere ötmek zorunda mısın? <laughs> Abi cevap verdi bana. Sus konuşma be. Manyak. Aa korktum ha.
Ben bunu alıyorum Hamza.
Dur neredesin dur.
Bana bunu al.
Ben at aramaya gitmiştim.
Bana bunu al.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam al sana malzemelerini vereyim adamım.
Ver adamım.
Al adamım, eğerini de vereyim. <laughs> Eğer binebilirsin. Tamam neyse, onu espri yapmayacağım. Hadi. Hadi adamım. Yalnız bu at baya güzel ha, gri mri. Acayip duruyor.
Asil. <laughs> Nasıl yapıyor?
Önce üstüne bil adamım. Kalp çıksın.
Seversin yavrum, seversin. Tanısan seversin yavrum. Tanısan seversin.
Ne seveceksin?
Ön yargıyla bakma. Ön yargıyla bakma. Sevdi mi?
Hayır.
O bir daha. Sevmek zorundasın.
Doğru.
Bir daha.
Hayır. Sen benim olacaksın. Sev beni.
Yay! Ha. Sevdikten sonra attı. What?
<laughs>
What? <laughs>
Birisi gel lan buraya. Salla atımı.
Tamam tamam. Ben de kendime bir tane <laughs> Ben de kendime güzel bir at bulayım.
Atımı aldı götürdü.
Bak birbirimizin atına sulanmıyoruz, tamam mı?
Tamam, bu benim atım ve adını Sakarya koyacağım.
Ne alaka lan? Oo, ben bunu sevdim aslında. Bu güzel duruyor ha. Ya hastalıklı gibi yapmışlar atları. Niye?
<laughs> Aslan gibi. <laughs> Hadi adım sen de beyaz seçsene artık.
Dur bekle, beyazlara bakıyorum. Bunun ailesi var, olmaz.
Niye?
Aslında şu çok güzel ha. Şunu beğendim ama ailesi var, yok.
Ailesi olunca ne olacak Hamza?
Aile katledemem adamım. Bu yaştan sonra.
<laughs> Bu yaştan sonra katil olamam.
<laughs> Bu çok güzel duruyor. Ben bunu alacağım galiba.
Ya beyazı alacağım, bu kadar basit.
Hayır, beyazların içinde modelleri var. Vallahi bak.
3 beyazdan biri.
Allah bela.
<laughs>
<laughs> Hayır abi bak, bunun modeli çok güzel. Ben buna bayıldım. Ben bunu alıyorum. Hadi sev beni. Sev beni.
Ölme at. At bir dakika at. Yanlış yaptık. At at boğulma. At yürü. At yürü.
Al şu elmayı.
At. Sakarya. <laughs> Yürü Sakarya. Sakarya geri geri gitme Sakarya. Sakarya bana bakma Sakarya. Sakarya önüne bak Sakarya. Sakarya. Oy.
Sevebilirsin.
Evet çıkardık.
Tanısan sen de seveceksin.
<laughs> Selam dostum.
Haydi. Hey dostum bakma. <laughs> Aha.
Aha.
Yeee.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Gidelim.
Dur dur. Dın dırın dın, dın dırın. Ev nerede? Götür bizi.
Ev. Dağdan gideceğiz.
Dın dırın dın, dın dırın dın dın.
Şu kayı alsana.
Dın dırın dın. Dur, üstüne binebiliyor muyum? Sür.
Takip ediyor musun beni?
Hayır.
Takip etsene beni ama. Hadi ama.
Bir dakika, bunun zıplaması iyi mi?
Neredesin?
Dur. Bakayım. Ha iyi iyi, zıplaması iyi sayılır. E çıksana. Dur, atımla kaldık şu an.
Hayır, sola doğru kaç. <laughs> Aha, niye ağacın üstüne çıkıyorsun? Saygı herif.
Atım.
Sana dağa çıkacağız dedim.
Yapabilirsin.
<laughs>
Heh, yaptı, helal be. Özürlü. Hadi. <laughs> Heh. Dın dırın dın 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 dırın dın dın dırın dın dırın dın. What are you doing? Terse gidiyoruz.
Derse gitmiyoruz.
Vay. Dın dırın dın dın. Bir de kılıç alalım. Dın dırın dın dın dırın. Abi çok iyi. Vay.
Abi biri şuraya köprü yapsın lütfen.
Ah. <laughs> İbrahim ölürüz. Bu atlarımız ölür İbo.
Sakin ol. Son gaz gitmeyeceğim mal.
<laughs> Hadi. Ah indim. Din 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 din. <laughs> Ya terse gitme çocuğum. Nereye gidiyorsun?
Terse gitmiyorum. Nasıl?
Hay edeceğim.
Duvardan.
Neredesin? Sakarya.
<laughs> Sakarya.
Ya bu at çok sakar ya.
Neredesin lan?
Atım beni boğdu az önce.
<laughs> Gel lan vuracağım bir tane.
Atım beni boğdu az önce. Ah. Saldır atım. <laughs> Hadi artık bir şeyler yapalım.
<laughs> Gidiyoruz işte.
İşte gidiyorum. Ya. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bu tay da tay kişneyişi bu. Olmuş at da yapabilirim ama boğazım acıyor. Sen can çekiş, ben gidiyorum.
<laughs> Etraf yüklenmiyor, ben ne yapayım?
Hadi bakalım kim daha önce eve varacak?
Etraf yüklen.
Dın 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 dın.
<laughs> Sen neredesin ya? Sen neredesin, ben neredeyim?
Geri döndüğün yola dön bir bak istedim. Atımla ölmeden dağdan inmeye çalışıyoruz.
<laughs> Biz sudan gitmeye çalışıyoruz.
Çılgınlar gibi eğlenirken biz. Kendimi Diriliş Ertuğrul'da sandım yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar aksiyon sürüyoruz ya.
Sürekli sudan geçiyorlar.
Abi gidiyorum gidiyorum bir yere varamıyorum.
Ben vardım şu an. Gelmek üzereyim.
Nereye?
Vardım şu an, nereye vardım? Mükemmel.
Vardım şu an. Nereye vardın abi, ben nereye vardım?
Ya atım yürüsene. Atımın üstünde yaprak kesiyorum. Tam bir Indiana Jones. Dın dırı dıt, dın dırı. Ah, atımın canı gitti.
Atlar ölmesin.
Hakikaten üzülürüm ha. Turabi'ye daha çok üzülürüm şu an. Onunla bir mazimiz var.
Ben atı öldüm.
Geldim ben. Şeker kamışı göründü.
Hamza arkandayım.
Ha?
<laughs>
What? Where are you?
Arkandayım dur.
Hani yo, arkamı döndüm yoksun.
<laughs> Arkandayım dur.
Kardeşim arkamı dönüyorum arkandayım diyorsun. O zaman önümdesin.
Bekle arkandayım, geliyorum ben.
Ya yapabilirsin atım. Heh. İki blok çıkamayan bir ata sahibim.
Atım hadi atım. Neredesin İbrahim?
Ben seni görüyorum şu an. Neredesin?
Hı.
Ben evdeyim şu an.
O da baskın. Vallahi mı?
Evet.
Hay telefon.
Ben şu an evde seni bekliyorum.
Atlar sudan geçebiliyor mu?
Sudan geçiyor ama arkadan ittireceğim. Aşağı inip arkadan ittireceğim.
Aha, aha boğuluyor.
<laughs> Arkadan ittireceksin gerizekalı.
Lan lan lan.
Altından kaldırmaya çalış lan. Atı kurtaracağım yüzerek.
Oha o ne be, ne biçim atsın sen? Oo, şeker kamışlarının arasında at sürüyorum.
Ne yapıyorsun?
Geldim. Hadi bu atları bağlayalım.
Hadi bakalım.
Ahır yapmamız lazım. Ahırı sonraki bölümlerde yaparız. Şimdilik şöyle bağlayalım. Neredesin? Oo, seninki burada. Şimdi ben hemen bize bir kamçı yapayım.
Arka tarafa geçsek, arka tarafta mı yapsak?
Kamçı yapıyorum dur.
Arka tarafa mı yapsak atları?
Ya şu anlık bir yer yapmıyorum zaten. Aha 4 tane kayış yaptım, nice.
Atın gidiyor Hamza köprüden geçiyor.
Lat lat büş büş büş.
<laughs> Vırr.
Gel bakayım. Sen neredesin ayıptır sorması İbrahim?
Ben buradayım.
Seni göremiyorum. Bir çıkıp girsene.
Atın üstüne.
Heh gel, gördüm gördüm tamam. Şimdi nereye bağlasak bunları?
Atın üstüne. Abi bak arka tarafa bomboş yer zaten. O deli gibi kazdık. Bak.
Şimdilik buraya mı bağlasak? Arka tarafa mı diyorsun?
Arka tarafa geçelim.
Şuradan geçelim.
Ata binsene. <laughs> Ne eziyet çektiriyor.
Aha kayış koptu.
İp koptu. At suya giriyor.
Atım atım dur atım.
<laughs>
<laughs> Duş zaman değil.
At senden çıkmak istiyor.
Gel gel. Ben buraya bağlarım. Çok güzel.
Benim ipim nerede?
Tamam. Al ipini al.
Selam.
Bağla buraya. Yanına geldi. Bir fotoğraf çekinelim. Binip. Bağla. What the fuck?
<laughs> Hayır, orası beni gir.
Ya bir dakika. <laughs> Ya yana bağla. İlk ben bağladım.
Hayır.
Heh tamam. Haydi gel de bir şöyle fotoğraf çekinelim İbrahim'ciğim. Evet gençler, bugün at bulduk. Ve atlarımıza sahip çıktık. Bir sonraki bölümde isim veririz. Belki ahır yaparız, bilmiyorum. Bir sonraki bölüm... Bir dakika dur. Videonun sonunu düzgün bağlamam lazım. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Takip etmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.